Merhaba arkadaşlar, Kültürel Bakış kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuh Kerem Katfar. Arkadaşlar bugün size 25. kitabım olan Gelecek 10 Yıl isimli kitabı tanıtacağım. Kitabın adı Gelecek 10 Yıl, yazarı George Friedman, çevirmeni Tayfur Törüner, Yayın evi Pegasus, baskı sayısı 1, sayfa sayısı 319. Kitaba başlamadan önce bu kitapta size ilk önce yazar hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü yazar Amerika'nın göçmen politikasının hayata geçmiş hali. Asıl adı Friedman George olan George Friedman 1969 Macaristan doğumludur. Küçük yaşlardayken Amerika'ya iltica etmiştir. Küresel olayların gidişatını tahmin ve analiz eden Geopolitical Futures'ın kurucusu ve başkanıdır. Bu yayını kurmadan önce 1996 yılında kurduğu özel istihbarat, yayıncılık ve danışmanlık firması olan Stratfor'un da başkanıydı. Özel sektöre katılmadan önce silahlı kuvvetlerdeki üst düzey komutanların yanı sıra Ağ Değerlendirmeleri Ofisi, SAP Teknik Merkezi, ABD Ordusu Savaş Koleji, Ulusal Savunma Üniversitesi ve Rand Corporation'da güvenlik ve savunma konularında düzenli olarak briefing verdi. 1996 yılında özel bir istihbarat ve tahmin şirketi olan Stratfor'u kurdu ve şirketin CEO'su ve baş istihbarat görevlisi olarak görev yaptı. 2015 yılında istifa etti. The New York Times dergisinin jeopolitik olayların habercisi olarak ona ün veren yazısından destek vermesiyle ünü daha da arttı. Kitabın ön yüzünde kitabın adı mavi bir fon üzerine yazılmış, altında kitabın sloganı "Neredeydik, nereye gidiyoruz" yazısı dikkatimizi çekiyor. Onun altında bir kum saati, içinde dünya resmedilmiş ve zamanın hızla aktığı görülüyor. Küçük kutucuklar içerisinde bazı ön bilgiler verilmiş, altında yazarın adı ve onun altında yayın evinin logosu bulunmakta.
Arka tarafında ilginç bir cümle bizi karşılıyor. Dünyanın en güvenilir politik kahinlerinden gelecek 10 yıl için öngörüler. Ardından gelen cümleler Türkiye ile ilgili birkaç cümle olarak devam ediyor. Size bu cümlelerden bahsedeyim isterseniz. Avrupalılar Türk göçünden korkmaları sebebiyle Türklerin AB'ye girişlerine engel olacaklar diyerek AB'nin neden ülkemizi kapısında bunca yıl oyaladığını anlamamızı sağlıyor. Türkiye gelecek 10 yılda kesinlikle daha güçlü olacak ama tek başına hareket etmeye hazır değil diyerek kitabın kapağındaki yazısını bitiriyor. Kitabın ilk cümleleri kapağındaki slogan oluyor. Neredeydik, nereye gidiyoruz? Yazarın temel amacı Amerika'yı devasa bir imparatorluk mertebesine getirmek için neler yapmak gerektiğini okuyucuya anlatmak. Genel olarak Machiavelli'nin fikirlerinden çok etkilendiğini söyleyebiliriz. Bu kitap gelecek 10 yılda imparatorluk, cumhuriyet ve güç kullanımı arasındaki ilişkiyle ilgili diyerek kitaba başlayan yazar, ABD'nin dünya üzerindeki nüfusu, cumhuriyeti zayıflatacak uyarısı ile cümlelerine devam ediyor. ABD'nin imparatorluk olmasını imparatorluk olmayı tasarladığı için değil, tarihin bir talihi olarak görmektedir ve bundan sonra imparatorluğun nasıl yönetileceği ve nasıl hayatta kalıp gücünü koruyacağını legal ve illegal yollarla anlatmaya çalışıyor. İngiliz emperyalizmine karşı kurulan ABD'nin kurucularının kendi vatandaşlarına sunduklarının bu ikilemle karşı karşıya olmasının oldukça ironik ve dehşet verici olduğunu ibretle itiraf etmektedir. Amerika'nın büyüklüğünü belirleyen 3 başkan olduğunu, ilki Cumhuriyeti kurtaran Abraham Lincoln, ikincisi ABD'ye dünya okyanuslarını veren Franklin Roosevelt, üçüncüsü Sovyetler Birliği'nin altını oyup imparatorluğun sahneye çıkışını hazırlayan Ronald Reagan olduğunu ve üçünün de son derece ahlaklı olduğunu söylüyor. Fakat cümlenin devamında Amerikan ahlak anlayışının ne kadar sığ olduğunu şu sözlerle tamamlıyor. Başkanlar amaçlarına ulaşmak için yalan söylemeye, yasaları yok saymaya ve ilkelerini çiğnemeye hazırdırlar diyor. Bu da bize gösteriyor ki ABD başkanları yalan söyleyen, yasaları yok sayan ve kendi ilkelerini dahi çiğneyebilecek yapıda insanlardır. Yazar Bush ve Obama dönemine de özellikle değinmiş, 11 Eylül saldırıları ve sonrasında İslam alemiyle sanki tüm Müslümanlar teröristmiş gibi savaşmalarını övgü dolu sözlerle anlatmış. ABD'nin emperyal güç olma aşamaları ve nasıl bu güce ulaştığı, kurucu babaların Amerika'ya olan katkıları ve nasıl bu gücü elinde tutacağını detaylarıyla anlatmaya çalışmış. Yazarın Machiavelli tutkusu, savaş bir prensin tek eğitimi olmalı. Barış sadece bir nefes alma molası olarak düşünülmeli. Bu da ona askeri planlar oluşturmak, donatmak ve uygulamak için zaman kazandırır sözleriyle ayyuka çıkmaktadır.
Amerika'nın bu bağlamda ve mantıkta 21. yüzyılda neredeyse zamanının %100'ünde savaşta olduğunu ve bu savaşların büyük çaplı olduğunu böbürlenerek anlatmaktadır. Amerikan başkanlarının filozof olmadıklarını, güç kullanan erdemli bir sanatkar olduklarını anlatıyor. Kitap kısaca ABD'nin 10 yılda neler yapması gerektiğini anlatıyor. 11 Eylül saldırılarından sonra ABD'nin İslam dünyasına bakış açısı anlatılıyor. ABD'nin Irak hamlesinden bahsediyor, daha doğrusu Irak katliamından. Irak'tan sonra İran'a yer veriyor. Kitabın ilerleyen bölümlerinde 11 Eylül saldırılarından sonra Bush'un teröre karşı küresel savaş çağrısına atıfta bulunurken başka ülkelerde acımasızca insan katleden teröristlere sessiz kalındığından ne yazık ki bahsetmiyor. İlerleyen bölümlerde ABD ile İsrail arasındaki ilişkilere de değiniyor. Fakat bu yakınlığın İslam ülkeleri ve ABD arasındaki mesafenin uzamasına neden olduğunu da itiraf ediyor. Filistin meselesinde neden İsrail'in yanında yer aldığını da izah etmeye çalışıyor. Daha sonra bir bütün olarak Orta Doğu'yu ele alıyor ve Orta Doğu'da bulunan devletlerle ABD ilişkilerini anlatıyor. İran-Irak Savaşı'nda ABD'nin tutumunu anlatıyor ve neden iki tarafa da silah sattığını anlatıyor. Ardından ABD'ye tek kafa tutacak olan Rusya'yı ele alıyor ve nasıl olup da bu kadar kısa sürede yeniden dünya siyasetini belirleyebilecek seviyeye geldiğini anlatıyor. Burada Avrupa'nın Rusya korkusuna da teferruatıyla yer veriyor. ABD'nin Rusya ve Avrupa dengesindeki rolü ve bu dengeyi nasıl koruyacağı, hangi devletleri desteklerse Rusya'yı durdurabileceğini, Rusya'nın Avrupa girişindeki engel ülkelere nasıl silah yardımı yapılması gerektiğinden bahsediyor. Avrupa Birliği'nin yaşadığı ve ileride yaşayabilecekleri krizlere de değinen yazar, birliğin sonunun geldiğini ve çok zamanının kalmadığını ısrarla anlatmaya çalışıyor. Akabinde Almanya'nın yeniden yükselmesinin nasıl olduğunu ve Avrupa'ya etkisinden bahsediyor. Amerika'nın Avrupa ile olan stratejisine değindikten sonra Pasifik kıyılarına götürüyor okuyucularını yazar. ABD'nin Çin, Japonya ve Batı Pasifik'te bulunan devletler ile ilişkileri ve politikalarına yer verilmiş. Ama en dikkatimi çeken şey ise Çin ve Japonya arasındaki gerilimde ABD'nin rolü diyebilirim. ABD'nin en önemli stratejilerinden birinden de bahseden yazar, etrafında fazlaca sorun olduğundan ABD'nin bazı uzak bölgelerdeki sorunları başka zaman çözümlemek üzere zamana oynamak stratejisi ile ileriki bir tarihe erteleyebileceğini ve bu stratejinin önceki başkanların da başvurduğu bir yöntem olduğunu itiraf etmektedir. Daha sonra dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olan Hindistan'a eğiliyor yazar. Hindistan-Pakistan gerilimine de yer veren yazar bu konudan sonra Latin Amerika'nın kavurucu sıcağına bizleri götürüyor.
Bakalım Latin Amerika ile ilgili neler söylemiş kitapta. Güney Amerika kıtasının en büyük iki devleti olan Brezilya ve Arjantin arasındaki stratejilere yer veren yazar, savaşta her şey mübahtır kafasıyla güçlü olanın her şeyi yapabileceğini söylüyor. Ardından Meksika'ya ve diğer Latin devletlerinden de bahsediyor. Daha sonra Bilal-i Habeşi'nin emaneti kara kıtaya adım atıyor ve kıtayı Güney Afrika ülkeleri ve Kuzey Afrika ülkeleri olarak ikiye ayırıyor. Buradaki ABD stratejilerinden bahsediyor. Daha sonra teknolojik gelişmelerin etkilerinden bahsediyor. Kitabın son bölümünde ise ABD İmparatorluğu, Cumhuriyet ve önündeki 10 yılın nasıl geçeceğini özetleyerek kitaba son veriyor. Genel olarak yazar bu kitabında ABD'ye endekslenmiş ve devasa yapının nasıl ayakta kalmasının mümkün olacağını açıklamaya çalışmış. Bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Dünya siyasetinin ABD bakış açısıyla nerelere yönlenmesi gerektiğini etkili bir şekilde anlatan yazar, yılların vermiş olduğu bilgi ve birikimle bunu nasıl yapabileceğini de anlatmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bilgiyle kalın.